Paşa diye bir çocuk varmış ve masallardaki kötülerden çok ama çok korkarmış. Bazen masal okuduktan sonra hayal gücü o kadar çok kuvvetli olurmuş ki türlü türlü kötüler görürmüş. Sonra çok ama çok korkar, diğer çocukları da korkuturmuş. Hazırsan sana bu korkak çocuğun korkunç mu korkunç hikayesini anlatmaya başlayayım. Evvel zaman içinde dört B sınıfı kamp yapmaya gitmiş. Alana gittiler ve çadırlarını kurup ateşin etrafında toplandılar. Paşa konuşmaya başladı. Buraya kamp kurmak hiç iyi bir fikir değildi. Bu tehlikeli ormanda kesin ama kesin Baba Yaga da yaşıyordur. Zamanla göreceksiniz. Baba Yaga kesin karşımıza çıkacaktır. İçimizden birini spatulasına oturtup cayır cayır yanan fırına verecek. Tabii ki paşa hiç kimse inanmadı. Ama sabah olduğunda... Eyvah! Kim bu çocuk? Paşa'yı gece boyunca o kadar sinek ısırmıştı ki tanınmaz hale gelmişti. Ben size söylemiştim diye bağırdı paşa. Bunu Baba Yaga yaptı. Sineklerine o talimat verdi. Paşa'nın bütün kanını emin dedi. Ama diğer çocuklar paşanın bu dediklerine güldü. Sveta adında bir kız ise paşaya sinek ilacı uzattı. Paşa da Sveta'nın verdiği sinek ilacını çadırın her yerine sıktı ve şöyle dedi. Göreceksiniz siz. Bu gece Baba Yaga ziyaretimize gelip hepimizi yiyecek. Ondan sonra gece oldu ve geceyle birlikte korkunç karanlık da çöktü. Bir gürültü, bir yağmur ve çakan şimşekler. Gök hiç durmadan gürlüyordu. Bardaktan boşalırcasına yağıyordu. Ertesi sabah paşanın çizmeleri ağzına kadar suyla dolmuştu. İnanmasanız da dün gece bu yağmuru Baba Yaga yağdırdı, diye bağırdı paşa, çizmelerindeki birikmiş suyu boşaltırken. Ama kamp arkadaşları bu dediklerine yine güldü. Paşa çizmelerini çadırın dışında bırakmayacaktı. Neyse ki Dima ona yedek olarak getirdiği spor ayakkabılarını verdi. Kamptaki çocuklar ormanda adudu toplamak için bir araya geldi. Ben sizinle gelmiyorum. Bu uğursuz karanlık ormanda tavuk bacağından yapma bir kulübede Baba Yaga yaşıyor. Kulübenin etrafı kaybolmuş kayakçıların kayaklarıyla çevrili. Kayakların üstünde de kaybolmuş mantar toplayıcıların sepetleri asılı. Ama yine herkes paşanın dediklerine güldü. Tanya adındaki kız paşaya bir tencereyle yulaf uzattı ve sonra o zaman yulaf lapası pişir dedi.
Biz geri döndüğümüzde ahududulu yulaf yeriz. Çocuklar bir süre sonra ahududu dolusu sepetleriyle döndüler ve ne görsünler, paşa uyuyakalmış. Yulaf lapası tamamen yanmış ve kamp alanında alevler yükselmeye başlamış. Alevler çadırlara doğru ilerliyormuş. Çocuklar hemen ateşi söndürmeye çalışmış ve hala uyuyan paşayı sallayarak uyandırıp nasıl uyuyakalırsın, nasıl yulaf lapasına dikkat etmezsin demiş. Benim bir suçum yok. Baba Yaga bana büyü yaparak beni uyuttu. Ahududularını yememizi istemiyordu. Baba Yaga kocaman tokmağını salladı. Süpürgesini çok şiddetli bir şekilde sağdan sola savurdu. Ve bir anda gerçekten de orman üstünde gök gürlemeye başladı. Rüzgar uğulduyordu. Ağaçlar eğiliyordu. Sonra mavi beyaz kırmızı bir helikopter orman alanına iniş yaptı. Ve içinden uzun boylu, üniformalı bir adam indi. Paşa ona doğru koştu ve sordu. Siz Baba Yaga mısınız? Hayır, diye cevapladı üniformalı adam. Ben ne Baba Yaga'yım ne de Gulyabani. Biz acil durum itfaiyecileriyiz. Ormanda yangın çıkmasın diye üstünde uçar dururuz. Ateşi ve yanında hareket etmeden yatan birini gördüm. Ve endişelenmeye başladım. Müdahale etmeye karar verdik. Bu yüzden hemen geldik. Amca, dedi çocuklar. Bizim bunda bir suçumuz yok ki. Baba Yaga büyü yapıp paşayı uyuttu. Yoksa biz ateşte her zaman çok dikkatli oluruz. Aferin size çocuklar, dedi itfaiyeci. O halde size ormandaki güvenlik videomuzu izletirken dondurma ısmarlayacağım ve güvenli bir şekilde kamp yapmak için gerekli olan şeyleri anlatacağım. Uykucu paşayı da helikoptere bindirip dolaştıralım ki Baba Yaga'nın bu ormanlarda yaşamadığını bizzat kendi gözleriyle görüp rahatlasın. Umarım yükseklik korkun yoktur evlat. Ormandaki bu olaylı günde paşa, korkulması gereken şeyin Baba Yaga değil, ateş olduğunu öğrendi. En kötüsü de ormanda çıkan yangınlardır arkadaşım. Ateşe her zaman dikkat et. Biliyor musunuz? Büyükler de bazen tuhaf korkular yaşayabilirler. Bir zamanlar bir büyük anne varmış. Torununun yaptığı yemekleri sevmemesinden korkuyormuş. Torunu severek yesin diye sürekli değişik tarifler deneyip güzel yemekler yaparmış. Ama maalesef torunu yaptığı hiçbir yemeği beğenmiyormuş. Ne? Yulaf lapası mı? Hayır, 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 hayır. Halbuki ne kadar güzel bir şey. Büyük annenin torunu için yemek yapması. Domates yer misin kıpkırmızı? Torun daha çok bağırdı. Domatesini yemek istemiyorum. Ben domates sevmem. Ben çikolata kaplı domates yemek istiyorum.
Ve çat diye domatesi duvara fırlattı. Domates bir süre duvarda kaldı. Sonra da yere düştü. Peki geriye ne kaldı biliyor musun? Kocaman kırmızı bir leke. Torun ısrarla büyükannesinin ona yaptığı hiçbir yemeği yememiş. Torun dönünce ne görsün? Büyükannesi kaybolmuş. Çocuk için asıl korkunç anlar işte şimdi başladı. Çocuk dehşet içinde tir tir titriyordu. Çünkü çocuk evde yalnız kalmaya alışık değildi. Büyükannesine seslendi. Büyükanne, ne olur geri gel. Çok korkuyorum. Tir tir titriyorum. Ama cevap veren yoktu. Hiç ses yoktu. Belki duvardaki kırmızı lekenin içine çekilmiştir büyükannem, diye saçma sapan şeyler düşündü çocuk. Etraf çok sessizdi. Bir tek buzdolabı ses yapıyordu. Sanki yaşıyormuş gibiydi. Sanki yemeği hazmediyormuş gibi. Perdeler kapalıydı. İçeri hiç ışık girmiyordu. Karanlıkta duvardaki kırmızı leke daha da canlı, daha da korkunç görünüyordu. Çocuk lekeyi temizlemeye karar verdi. Birdenbire mutfaktaki musluk aksırdı, öksürdü, höpürdü, köpürdü. Çocuk daha da korkmaya başladı. Hayır, kanalizasyonda yaşayan gergedan beni avlamaya geliyor olmalı. Büyük anne, gel kurtar beni. Çok korkuyorum. Maalesef yine cevap veren olmadı. Dışarıda rüzgar çok kuvvetli esiyordu. Pencere o kadar şiddetli kapandı ki neredeyse camlar kırılıyordu. Çok korkunç bir rüzgar. Çok korkunç bir ses. Krokodan, krokodan uçuyor olmalı. Avını arıyor olmalı. Birdenbire dışarıda şimşek çaktı ve gök gürlemeye başladı. Korkunç bir fırtına koptu. Tam bu sırada kapının zili çalmaya başladı. Küçük çocuk buz kesildi. İşte canavar gelmişti. Kapıyı asla açmayacağım. Sonra anahtarın kilide sokulup döndürüldüğünü duydu. Korkmama gerek yok ki. Artık küçük değilim ben. Süpürgeyi eline aldı, kendini koruyacaktı. Kilit açıldı. Kapı gıcırdadı. Meğer kim gelmiş? Büyük annesi. Ne yapıyorsun öyle evladım? Sana yiyebileceğin güzel güzel şeyler aldım.
Gel evladım, hadi ye bunlardan. Büyük anne alışveriş çantasından kurabiye, iki sepet dolusu çilek, muz ve bir de vanilyalı dondurma çıkardı. Büyük anne çikolata kaplı domates bile bulmuş. Oo! Seni evde bir başına bıraktığım için gerçekten çok endişelendim. Gök gürültüsünden korkmadın değil mi evladım? Hayır, hayır büyük anne, hiç korkmadım. Çocuk büyük annenin dönmesiyle neşelendi ve duvardaki domates lekesini temizledi. Sana temizlikte yardımcı olayım dedim büyük anne. Hem niye korkayım ki? Artık küçük değilim. Büyük annesi tekrar kaybolmadan duvardaki kırmızı lekeyi tamamen temizledi. Büyüklerimizin çok işi var. Hem evde hem de dışarıda. Evde yalnız kaldıysan şikayet etmemelisin. Ödevini yap, biraz da ev işi yap. Korkmaya gerek kalmasın. Paspası al, süpürgeyi al, fırçayı al, odanı temizle. Ayrıca her ne sebeple olursa olsun duvara domates fırlatılmaz.
Bak bak bak. Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? Hmm. O zaman araştırmaya başlayalım. Bir, iki, üç sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp Maşa ile Koca Ayı diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım şimdi sen de dene.